Üretmenin, yerliliğin önemi nedir biliyor musunuz? Basit bir örnek söyleyeyim size. Başka bir alandan. Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs'a çıkartma yapacağı zaman Amerika'dan çok ciddi ambargo yedi. Benim verdiğim silahları kullanamazsınız ki Marshall yardımlarıyla Amerika ciddi yardım vermişti. Benim verdiğim silahları kullanamazsınız, mühimmatları kullanamazsınız vesaire. Ve Türkiye o dönemde çok ciddi anlamda sıkıntı yaşadı yetmiş dörtte. E, ve belki daha kısa zamanda yapılacak, elde edilecek başarılar uzun bir zaman dilimini aldı. Peki e, o günden günümüze gelecek olursak, şu an yaptığımız e, SİHA'ları düşünün, silahlı insansız hava araçlarını, İHA'ları düşünün. Ne yaptı? E, ve onlara mühimmatları kendimiz yapıyoruz aynı şekilde. Ne oldu? E, Türkiye e, sahada işte son yaşadığımız işte bu İdlib meselesinde çok büyük başarılar elde etti. Ve bunlar kısa zamanda yaptı. Bir sekiz on gibi, on gün gibi bir zamanda çok ciddi başarılar elde etti. Peki onları biz üretmemiş olsaydık, onları biz yurt dışından almış olsaydık bu başarılar elde edilebilir miydi? Hatırlayın, İsrail'den Heronları aldık ve e, onları doğru dürüst kullanamadık da. İkide bir bozuldu, işte gitti, geldi vesaire, kullanamadık da. Ama şimdi çok şükür e, kendi elimizdeki, efendime söyleyeyim, e, gerek mühimmatlarla olsun, gerek buradaki askeri teknolojilerle olsun çok büyük başarılar elde ettik. Ve bunları dediğim gibi sekiz gün gibi bir zamanda yaptık. Hadi siz on gün deyin buna. Bu kadar kısa bir zaman diliminde e, büyük başarılar elde ettik. Ve e, bu mesela önümüzdeki süreçte bizim Altay tankının üretilmesi olsun, işte inşallah bunlar da yapılacak. E, bir iki sene içerisinde Altay tankının e, üretilmesi olsun, kendi savaş uçağımızın üretilmesi olsun. O zaman Türkiye özellikle savunma alanda çok büyük bir şeyde olacak, çok farklı bir noktada olacak. İşte burada da işin içinde ne yatıyor? Ar-Ge yatıyor. Hı hı. Gerek Aselsan'ın ürettiği Ar-Ge, gerek Roketsan'ın ürettiği Ar-Ge, gerek Havelsan'ın ve birçok yine TÜBİTAK'ın yine ve birçok alt yüklenicilerin yaptığı Ar-Ge. Bu Ar-Ge'ler yapılmasa ne olacak? E, yurt dışına almak durumunda kalacaksınız. E, onları da ne kadar kullanabileceksiniz? Yani Allah kısmet ederse önümüzdeki dönemde işte kendi e, şimdi bir kısım hava savunma sistemlerimizi kullanıyoruz. E, daha uzun menzillerde kullanacağız. E, bu ne? Bu ülkenin e, kendi gençlerimizin üretmiş olduğu, yapmış olduğu Ar-Ge'ler. Onun sonucunda biz o alın terini kullanıyoruz. İşte savunma sanayinde veya farklı sektörlerde. Onların hepsi bir alın teridir. Onları kullanıyoruz.
Çok teşekkür ederiz Remzi Bey programımıza katıldığınız için. Kent ve Yaşam'ın sonuna geldik efendim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.